Allmählich überwinden und also zu helfen und immer wieder zu helfen.
Sosyal Darwinizm tehlikesi. 20. yüzyılın insanlık tarihinin en karanlık, en tehlikeli, en çok kan dökülen, insanların en fazla korku ve şiddete maruz kaldığı yüzyıllardan biri olduğu herkesçe bilinmekte ve kabul edilmektedir. 20. yüzyılda Stalin, Hitler, Pol Pot gibi diktatörler milyonlarca insanı katlederek zalimlikleriyle ün saldılar. Bu yüzyılda savaşlarda 160 milyon kişi öldürüldü. Bu tahminlere göre bu sayı, insanlık tarihinin başından beri, yani 19. yüzyıla kadar olan savaşlarda ölen insanların toplamından kat kat fazladır. Vahşetin akıl almaz boyutu ise son derece düşündürücüdür. Hitler kendi halkından dahi kendince işe yaramaz gördüğü binlerce insanı gaz odalarında öldürttü. İngiltere'den Almanya'ya, Amerika'dan İsveç'e kadar birçok Batı ülkesinde yüz binlerce insan sadece hasta, sakat veya yaşlı olduğu için zorla kısırlaştırıldı veya ölüme terk edildi. Acımasız rekabet nedeniyle dünyanın her yanında insanların çok büyük bir kısmı ezildi ve sömürüldü. Irkçılık kimi devletlerin ideolojisi haline geldi ve bazı insanlar sadece ırkından ötürü insan bile sayılmayarak katledildi. Doğu ile Batı, komünist ile kapitalist, sağ ile sol arasındaki çatışmalar, sıcak ve soğuk savaşlar yaşandı. Bu nedenle aynı ülke halkları, hatta kardeşler bile birbirlerine düşman hale geldi. 20. yüzyılı böylesine çalkantıların, karmaşa, savaş ve çatışmaların içine iten, insanlar arasında kin ve düşmanlığa sebep olan ideolojik temel sosyal darwinizmdir. Charles Darwin, evrim teorisiyle temeli bencillik olan materyalist felsefeleri doğa bilimlerine uygulamaya çalıştı. Allah'ın doğada var ettiği dayanışma ve yardımlaşma örneklerini göz ardı ederek tüm canlıların sözde acımasız bir yaşam mücadelesi sürdüklerini öne sürdü. Hatta hiçbir bilimsel delile dayanmadan aynı acımasızlığın insan toplumları için de geçerli olduğunu iddia etti.
Darwin'in evrim teorisi toplumlara uygulandığında ortaya sosyal darwinizm çıktı. Sosyal darwinizmle birlikte hayatın sözde bir mücadele alanı olduğu, insanın bu mücadeleyi kazanmak ya da en azından bu vahşi ortamda ayakta kalmak için yaşaması gerektiği gibi son derece çarpık bir dünya görüşü yaygınlaştı. Bu görüş insanlığa felaket getiren yeni yaşam biçimleri ortaya çıkardı. Böylelikle komünizm veya faşizm gibi totaliter ve kanlı ideolojilerin, sosyal adaleti göz ardı eden vahşi kapitalizmin, ırkçılığın, etnik çatışmaların, ahlaki dejenerasyonun ve daha pek çok belanın kaynağı oldu. İnsanları bir tür hayvan gibi görme yanılgısına kapılmış olan evrim teorisinin ortaya koyduğu yaşam modeli acımasızlık, sevgisizlik, bencillik, çıkarcılık üzerine kuruludur. Sayın Adnan Oktar, sosyal darwinizm tehlikesine şöyle dikkat çekmektedir.
Hayvan gibi görürsen, hayvan olduğunu ona anlatırsan, hayvan olduğunu ona inandırırsan, ilkel bir hayvanın biraz gelişmiş şekli olduğunu söylersen, adam hayvanlık yapar. Eşeklik de yapar, hayvanlık da yapar. Adamın hayvan olmadığını, onun insan olduğunu öğretmek çok önemli. İnsan olduğunu anlarsa yapmaz zaten adilik. Ama hayvan olduğuna inanırsa hayvanlık yapıyor. Gece gündüz adama sen hayvansın, sen hayvansın dersen adam da hayvan olduğuna samimi olarak inanıyor. Onun için Darwinist, materyalist eğitimin kaldırılması lazım.
İnşallah.
Darwinizm insanların hayvan olduğunu söylüyor, değil mi?
Evet.
İnsan değil diyor insan, hayvandırlar diyor. Mikroptan üredik diyor. Atamız mikrop diyor. Şimdi adam düşünüyor, lan diyor, atam mikropsa benim diyor. Kendisinin o zaman mikrop olduğuna inanıyor. O zaman mikropluk yapıyor. Mikrop karakterli oluyor. Onun ortadan kaldırılması gerekiyor önce. Bu konunun halledilmesi lazım.
Darwinizm, insanların hayvanlar gibi yaşadığı ve davrandığı bir dünya kurma özlemindedir. Sosyal Darwinizmin getirdiği kısır döngünün sona ermesi, insanlığın barışa, huzura ve mutluluğa, sevgi ve saygı dolu bir dünyaya yönelmesi için gereken şey, materyalist düşünce görüşünün fikren yenilgiye uğratılmasıdır. Bunun için insanların materyalizmin dayanak noktası olan Darwinizmin bilimsel olarak çökmüş olduğunu ve Darwinizmin uygulamaya konulması durumunda ne büyük belalara neden olacağını öğrenmeleri son derece önemlidir. Darwinizmin en önde gelen temsilcileri dahi evrim teorisinin toplumlar için nasıl bir tehlike oluşturduğunu ifade ederler. Evrime bağlılığıyla ünlü Richard Dawkins, Darwinist bir toplumda yaşamak istemediğini anlatıyor.
I liked one phrase you used there. You talked about the sort of society in which we wish to live. And I'll tell you quite freely that a society based upon Darwinian principles is exactly the sort of society I do not wish to live in. It would be a terrible society in a society. I do not wish to live in a Darwinian world. The world of nature is a Darwinian world. It's a very unpleasant world. It's a thoroughly unpleasant world, not the kind of world we wish to live in. So let us understand it so that we can construct the kind of society in which we wish to live.
Which will be a non-Darwinian society. It will be the sort of society which departs from Darwinian principles. A society that was based on Darwinian principles would be a ruthless, free market economy in which the rich trample the poor.
Görüldüğü gibi evrim teorisi gibi köhne bir teoriyi hala savunan ünlü evrimciler bile Darwinist bir toplum sisteminin nasıl bir tehlike oluşturacağını açıkça itiraf etmektedirler. Bugün bilim dünyasında yaşanan her gelişme bu gerçeği bir kez daha pekiştirmekte, evrim teorisi tarihin tozlu sayfalarına gömülmektedir. Sosyal Darwinizmin getirdiği belalar ancak din ahlakının güzelliğiyle ortadan kalkar. Güçlünün haklı sayılması, eşitsizlik, ırk ayrımcılığı, zulüm, haksız rekabet, çekişme, toplumların tarih boyunca yaşadığı kötülükler ve zorluklardandır. Allah'ın insanlara emrettiği ve Kur'an'da bildirilen güzel ahlak ise toplumları her zaman için refaha, huzura ve barışa götürecek bir ahlaktır. Din ahlakı yaşandığında insanlar hiçbir menfaatleri olmasa dahi ihtiyaç içinde olana şefkat duyar, onu sevgi ve merhamet hisleriyle koruyup kollarlar. Gerçek insaniyet de budur. Örneğin Kur'an'da müminlerin kendilerinden önce yoksulları, esirleri, ihtiyaç içinde olanları düşünüp yemeklerini onlara verdikleri ve bunu yalnızca Allah'ın rızasını kazanmak için yaptıkları bildirilmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kendileri ona duydukları sevgiye rağmen yemeği yoksula, yetime ve esire yedirirler. Biz size ancak Allah'ın yüzü, rızası için yediriyoruz. Sizden ne bir karşılık istiyoruz, ne bir teşekkür.